Hollywood'un efsanevi ismi Alman yıldız Marlene Dietrich'in özel eşyaları Los Angeles Hollywood Müzesi'nde görücüye çıktı. bin dokuz yüz bir yılında Almanya'da dünyaya gelen ve bin dokuz yüz otuz yapımı Mavi Melek filmindeki Lola Lola rolüyle kendini dünyaya tanıtan Marlene Dietrich, bin dokuz yüz doksan iki yılında Paris'teki evinde hayata gözlerini yummuştu. Hollywood Müzesi'ndeki sergiyi ünlü aktrisin torunları düzenledi. Bu koleksiyon büyükannemizin farklı bir yönünü sinema severlere sunacak.
This collection shows the side of her that was a little bit more um, human in that sense. You know, she spoke a lot about politics.
Belki bilirsiniz, o politik konulardan bahseden, farklı ilgi alanları bulunan, hayatında daha az Marlene Dietrich ve daha çok özel alan bırakan bir kadındı.
She spoke a lot about different things that were going on in her life um, in a much more personal and less Marlene Dietrich way. And I think that's the interesting thing about the letters and a lot of the personal items.
Ben mektupları da bu açıdan oldukça ilginç buluyorum.
They reflect a different person from the created and crafted image that she intended the public to see most of the time.
Her kişisel obje bambaşka bir Marlene Dietrich çıkaracak karşımıza. Halkın da görmek istediği bu bence. İkinci Dünya Savaşı'nda askerlere moral için konserler veren Marlene Dietrich, sanat kariyerini bin dokuz yüz yetmiş beş yılında noktalamıştı. Dietrich, yaşamının son on bir yılını Paris'te bir apartman dairesinde geçirdi.
Marlene learned from history that if you're, you know, if you're somebody who dies young, like a Marilyn Monroe or James Dean or somebody else, you remember them the way they were when they died.
Marlene tarihten şunu öğrenmişti. Marilyn Monroe ya da James Dean gibi hayatını genç yaşta kaybedenlerin daima zinde hatırlanacağını ve onların asla yaşlı haliyle gözümüzde canlandırmayacağımızı.
You don't remember what they would look like today. Um, and so she put herself away in a locked box to make sure that people remembered her the way she was seen, because that was her only form of income.
O da bu yüzden son yıllarında kendini bir kutuya kapatmaya karar verdi. Bu durum onu eskisi kadar popüler yapacak, hakkındaki röportajlar para edecek, kitapları satacak ve dergiler onun son halinin fotoğraflarını yayınlayacaktı.
That made her still popular. It made commercial people still want to use her image. It made magazines pay her for, for interviews. Her books would still sell.
Ancak halk onun yaşlanmış halini görürse onun tüm güzelliği ve şöhreti uçup gidecekti.
Um, but if the public had seen what she had become, she figured she, her glamour would go out a window.
Elbette bu konuda haklıydı.
And of course she was right.
Marlene Dietrich'in özel koleksiyonu Los Angeles Hollywood Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor.